Birinci secdede topraktan yaratıldığını, ikinci secdede yine toprağa emanet edilecek. Toprakta emanetiz ha. Hiç kimse mezarında ebedi kalmayacak. Bazı cahil haber okuyan spikerler ne diyor? Ebedi istirahatgahına tevdi edilmiştir. Ölüyü hani mezara konduğunu anlatırken ne diyor? Ebedi istirahatgah. Ebedi demek sonsuz. Yalan. İnancımıza göre insanlar mezarında ebedi mi kalacak, muvakkat mı? Siz söyleyin. Muvakkat ya, bâ'su ba'del mevt var. Hani öldükten sonra dirilmek vardı? Nerede ebedi kalıyor toprakta? Yalan söylüyorlar. Baştan başa cehalet kokuyor memleket. Yani bu televizyonlarda haber okuyanlardan daha cahil, daha zalim kim var? Ne diyor adam işte trafik neyse bir şeyde, adam çarpıyor, ölüyor. Haber okuyan spiker ne diyor? Trafik kazasında hayatını, siz söyleyin, kaybetmiştir. Ulan hayat kaybolur mu hayvan? Hayat kaybolur mu? Öldükten sonra dirilmek varken kaybolmak olur mu? Soruyorum. Nereye kayboluyorsun? Hani bâ'su ba'del mevt vardı? Öldükten sonra dirilmeye inanan adam hayatımı kaybettim diyemez. Bu bir şerefsizlik olur bu. İnkar olur. Nereye kayboluyorsun? Kaybolmak var mı? Vel bâ'su ba'del mevti hakkı ne olacak? Toprağa. Hani bazen de böyle kodaman adamlar, bir takım ünlü kişiler öldüğü zaman artık nereden dillerine takılmışsa, bilerek mi söylüyorlar, bilmeyerek mi bilemiyorum. Ne diyor? İşte falan kişi Şişli camisinde cenaze namazı kılındıktan sonra zincirli kuyuda toprağa, siz söyleyin, toprağa verilecektir diyor. Bak toprağa. E başka nereye vereceksin zavallı? Topraktan geleni mecbur toprağa vereceksin. Cahil oğlu cahil. Nereye vereceksin zaten? Kasaya koyamazsın, çekmeceye koyamazsın, dolaba koyamazsın. Kokar herif. Tabii toprağa vereceksin. Toprağa vereceksin ama toprak da emanet kalacak. Niye? Emanet ne demek? Birisinin yanına günü geldiği zaman almak üzere verilen mal demek emanet. Günü geldiği zaman alınacak bu. Mezardan ve izâ bu'sira mâ fil kubur, kabirler yarılıp ölüler çıktığı zaman ayet var.
ve hussile mâ fis-sudur, insanların içinde sakladıkları niyetler açığa patladığı zaman, bak bütün niyetler ortaya çıkacak. Sakla bakayım niyetini. Kötü niyetli adamlar, kötü zihniyetli adamlar. Kalpte olan günün birinde ortaya çıkacak. Yevme tüble serair diyor efendim Rabbimiz. Yevme bir gün gelecek, tübla ortaya çıkacak. Es-serair sır, sır dediğimiz. Sırrını saklıyor adam. Dışarıdan bilmek mümkün değil. Ama açığa çıkacak, böyle bir gün var. Nereye kayboluyorsun, nereye kaçıyorsun? Kimi nereden saklıyorsun, neyi saklıyorsun? Bu benim sırrımdır diyor. Yevme tüble serair, o sırlar deşilecek diyor Cenab-ı Hak. Ortaya çıkacak. E bu inanç hakim değilse bir topluma, o toplumda can emniyetini sağlayamazsınız. Hayatı verenin Allah olduğunu eğer bir toplumun fertlerine anlatamamışsanız, ölümleri ve cinayetleri durduramazsınız. Adamın kafası bozuluyor, üç paralık meseleye, e, geçim sıkıntısı var diye iki çocuğunu ve karısını Boğaz Köprüsü'ne yukarıdan atıyor, kafasına da kurşunu sıkıp şu zalim oğlu zalime bak. Sen, ya nasıl olur insan bu kadar basit olur mu? İnsan hayatı bu kadar ucuz olur mu? Bu hayatın sahibi sen misin ki hayatını ortadan kaldırıyorsun? Cahil oğlu cahil.